Hepinize merhaba. World futbol oynuyoruz. Dünkü videodan görmüşsünüzdür. Her seviyeden bir kere oynayacağız. Hem kaleci hem de şut çekeceğiz. Üçüncü seviyeden başlayalım. Aranıyor. Aranıyor. Arkadaşlar istiyorsanız yükleyebilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun. Bu tabi biraz zor. Ama ben böyle yüksek seviyelerde olduğum için zor böyle. Size sonradan gelecek bunlar. Seviye atladıkça. Eskiden bizde de yoktu. Kaydedildi yazınca kurtarmış oluyorsunuz. 90'a şuradan. Ya çok attık. Kaydedildi. Bakalım yukarı atsak. Kurtardı ki, net kurtardı. Yes yes yes, hıt. Hıt yazınca da vurdun demektir. Oo, çok geç. Ama kazandık ki çünkü şey illa neydi? İlla hani orada vurman gerekenler var ya, onları vurman lazım. O yüzden biz kazandık. Hemen diğerine giriyoruz. Jack geldi karşımıza. Kaydedildi. Jack kız ismi. Oha! Çok fena attı adam ya. Ama şey yapamadı ki. Al ben de aynısını vururum. Kaydedildi. Görünmez topa. Bak hep buraya vurmaya çalışıyor. Mis. Mis yazınca da gol olup ama sayılmayan bir şey o. Atamadı, atamadı, atamadı. Attı mı? Atmış. Hayır. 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 Ben onu unuttum. Kaydedildi.
Aa, hırt yapsana. Şut belirleyeceğim. Oha. Mis. Mız. Yes. Atamadı atamadı. Kaydetme lütfen. Ya bu ne ya? Çok geç. Kaybettik mi? Oh, kaybetmedik. Vur şuna. Yes. Aa! Çok erken, çok geç zıplamadım ya. Evet, kaybettik. Hemen sinirli suratımıza. Evet, seviye 1 oynayacağız. Seviye 1. Oha, seviye 1'de de mi böyle ya? Mis. Atamadık. Beşiğinden geçiyordu. Oy. Da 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 da. Oo! Ya. Bunu kaydedemezsin büyük bir. Oğlum nereye attı ya? Çıkış. Çıkış deyince de çıkıyor zaten. Oha. Atamadı ki. Atamadı ki. Attı. Ya bu ne? Ya nereye atıyorsun ya? Sinirim bozuldu. Oha. At lütfen at. Yes! Yes! Hıt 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 hıt. Of. Ya. Heh, tamam. Ya direkt. Hıt hayır. Ya gene yenildik ya. Gene yenildik. Bir daha oynayalım mı? Oynayalım. İkinci gene oynuyoruz. Kaybettiklerimizi bakalım yapabilecek miyiz? Ya hep özel güç kullandı o. Kaydedildi. Niye böyle ya? <laughs> Oğlum nereye atıyorsun? Kaydedildi.
Bak gene atamayacak. Gene dışarı. Çıkış aynen direkt. Hilekar. Oğlum nasıl kurtarıyor? Neyse kurtardık. Oh. Ya yuh. Attı mı? Atamadı. Ya nasıl koydu diyorsun sen şunları? Neyse ki kaydedildi. At artık bunda. Yes! Ne? Ne alaka oğlum? Yes. Oğlum ne alaka? Ya. Çok erken. Ya kesin hilekar bu. Ne? 2-1. Ya oğlum nereye atıyorsun? He? Tamam arkadaşlar. Bugünlük video buraya kadar olsun mu? Olmasın. Bir tane daha oynayalım. Hemen. Vur bakalım. Heh. Böyle düzgün olsa ne güzel ya. Size de böyle olacak arkadaşlar. İlk başladığınız için.
Çok güzel. Biliyorum dönecek. Hoho, içinden geçti. Baba Piro işareti bize atalım. Gol. Çok erken atladı. Şut belirleyecek. Oha! Adam astı ya. Yeah. Bitti, bitti, ben kazandım, bitti, bitti, ben kazandım, bitti, ben kazandım, bitti. Gene oynayalım hadi. Bu sefer son. Olivia kız lan bu. Ya hayır ya, böyle verme işte ya. La atamadım. Kaydedildi. Oha! Nereye attın oğlum? Atamadı ki. Bak, bak ayı gibi zıplıyor. Ne alaka lan? Bu da hilekar. Ya vur vur. Niye vurmuyorsun? Ne alaka oğlum, benim daha sürem var. Ya hilekar. Hilekar ya. Baksana vurmuyor. Heh. Şimdi düzeldi. Heh, bitti. Ağlama. Ağlama. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Herkese abone olup like atmayı unutmasın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.